Merhabalar. Seni tanıyabilir miyiz kanka?
Adım Baran, soyadım Çelik. Mersin'de oturuyorum. Doğma büyüme Mersin'deyim. Aslen Ağrılıyım. Burada.
Nerelisin?
Aslen Ağrılıyım.
Ağrı'ya da buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar.
Bu arada buraya gelmek için çok mutlu oldum çünkü arkadaşlarımın nasıl olduğunu öğrendim. Çok teşekkür ediyorum. Bir senelik arkadaşlarımın nasıl olduklarını öğrendim. Bu beni biraz yönümü düzeltmeme sebep olacak.
Kanka başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Abi hangi birini anlatayım ya?
Bir tanesini anlat.
Yani şimdi buradan 7 tane abime, 3 tane ablama selam söylüyorum. Yani bu anlattıklarım için...
Kaç tane? 7 ablası, 3
Yok, 7 erkek, 7 abim, 3 ablam var.
10 kişi.
Aynen, benle beraber 11.
Kaç annem var?
2.
Babaya selam gönderiyoruz. <laughs> Aslında babaya selam gönderiyoruz.
Buradan babama da selamlar.
Baba sağlammış.
Buradan onlara selam olsun, anlattıklarım için özür dilerim tekrardan.
Kanka baban ne iş yapıyor?
Ya benim babam normalde inşaat işi yapıyordu. Sonra işte aynen müteahhit, yani yapım işte her şeyi yapıyor.
Müteahhitlik falan mı yapıyor?
Sonra satıyor işte.
Daha ondan iki karısı var.
Ondan abi doğuluyuz biraz. Doğu Ağrı'dan gelmeyiz ya. Öyle bizde şey yok. Var daha çok var.
Fark etmiyor, 10 tane alsa da olur mu diyor.
Evet ben her ya bir de
Yok kanka öyle düşünme ya. Bunu yöresel olarak değerlendirmemek gerekiyor.
abi kimin 30 tane yeğeni vardır ya. Baktım geçen bayram bir tanesi elimi öpüyor, sen kimin çocuğusun? Çık dedim dışarı. Vallahi billahi kuyruk vardı ya, yemin ederim dışarıda. Bayram harçlığı almak için.
Kanka başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Abi en komik olay.
Bir tanesini anlat.
Ya buraya gelir birçok vardır da bunu normalde buraya gelirken anlatmayacaktım.
Muhtemelen birçok vardır.
Arkadaşlara da söyledim ama anlatayım. Benim bir arkadaşım vardı gay. Ama ben onun gay olduğunu bilmiyordum. Cidden bir...
Sana sarkınca mı öğrendin?
Yok, ben o zaman da bilmiyordum.
Sana sarktı mı?
Ya sarkmış, bilmiyorum abi artık. O kadar çok zaman geçirdik. Kaç senelik arkadaşım.
Tamam ha.
Şimdi 3-4 senelik arkadaşım. Bir de ben bu çocuk çok samimiydik, bir de bayağı samimiydik fazlasıyla. Yani birbirimize şakalar yapardık, birbirimizi döverdik. Oo.
Birbirinize parmak atardınız falan böyle.
Yok o kadar Allah'tan o kadar şeye girmedik abi.
Aynı yatakta yatardık. Biz bayağı bir samimiydik.
Yani yok o kadar değil.
Ama sonra da öğrendim ki gaymiş.
<laughs> Yok abi o kadar değil. Abi benim bir tane kız arkadaşım vardı.
Elledi mi lan seni?
Ha?
Elledi mi seni?
Abi hani şakasına şu memeler nedir diye yaptığı oluyordu da.
Hayır öyle değil. Kesinlikle elletmişsindir, ben sana söyleyeyim.
Abi hayır o anlamda değil. Vallahi ailem izliyor yemin ederim ya. Bir şey söyleyeceğim vallahi yemin gay değilim anne baba. Yemin ederim değilim, anlatamıyorum. Abi şimdi şakasına bu hani kiloluyum ya. Normal insan tripleri kiloma göbeğime dokunurdu.
Tamam. Ne yapıyordu böyle, memelerini mi sıkıyordu?
Yok oynuyordu böyle. Sektiriyordu.
Memelerini sektiriyordu.
Aynen. <laughs> Neyse.
Benim bir kız arkadaşım vardı. İsmini vermeyeyim, rahatsız olmasın. Bununla biz zaten arkadaştık. Yani arkadaşlık demeyelim, konuşuyorduk. Sonra işte ilişkimiz başladı. Abi neyse Burak, şimdi arkadaşız Burak'la. Herkes biliyor Burak'la arkadaş olduğumuzu. Şimdi benim kız arkadaşım bana dedi ki işte sen dedi Burak'la mı yakın arkadaşsın? Evet dedim, ben yakın arkadaşım Burak. Çünkü sırlarımı biliyor. Ailemi biliyor. Bizim eve gelip gidiyor. Ben onun evinde kalıyorum. Neler neler. Çok yakın arkadaşız. Ben öyle biliyorum. Bir de lafa gelince biz kan kardeşiz diyoruz. Neyse abi kız arkadaşım bana dedi ki Burak'la arkadaş mısın dedi. Evet dedim, hatta yakın arkadaşı dedim ya dedim. Burak ben dedim yalnız bırakmaz hayatı boyunca dedim. O da mırın kırın etti, ben anlamadım bir şey. Gay olduğunu hala bilmiyorum. 3 senedir arkadaşım, bilmiyorum gay olduğunu. Abi neyse güzel, keyif. Arkadaşım bize geldi, kız arkadaşım. İşte o sırada sohbet ediyoruz. Anladın işte abi, sohbet muhabbet. Bana böyle yaptı, sen gay misin dedi. Kız arkadaşım. Abi o acıklı anı anlatamam. Döndüm baktım, dedim ki ne diyorsun dedim sen yani gay bir erkek bunu yapabiliyor mu dedim. <laughs> Ben merak ettim yani. Gay bildim sadece erkeklerle takılıyor, yanlış mıyım abi?
Yo, tercih meselesi. Bazen değişebiliyor bu.
Ya bilmiyorum artık. Yok dedim, öyle bir şey yok dedim. Sinirlendim böyle abi. Burak gay dedi. Ya Burak nasıl gay? Ben çocuklarda kalacağım bu akşam, aileme de söyledim. Abi neyse abi beni...
Oğlum 3 yıldır zaten konuşuyorsun. Bir akşam daha kal yani, ne olacak?
Abi ben öğrendikten sonra ya bildiğimi bilirse ya sırnaşırsa. Abi neyse ben Burak'ı aradım. Burak açmadı. Bunlar kafede oturuyormuş. Ben gittim. Neyse arkadaşa gitti. Sinirlendim tabii, kız arkadaşım bana gaysin dedi. Yani bu biraz onur kırıklığı. Abi neyse kafede oturuyoruz. Arkadaşlara dedim ki Burak gaymiş dedi. E dedi senin haberin yok mu? Yok. Biz de seni gay zannediyorduk dedi. Abi beni Burak'la takılıyorum diye beni de gay zannediyorlarmış.
Ya şimdi şu mantığı ben anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi transseksüel arkadaşınız olabilir, gay arkadaşınız olabilir, lezbiyen arkadaşınız olabilir. Hani bu sırf onunla arkadaşlık yapıyorsunuz diye hani o da onun gibidir anlamına gelmiyor. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Mantığı tamamen yanlış bir mantıktır.
Abi neyse ben dedim ki değilim dedim ben. Ama dedi işte öyle şey yapınca dedim değilim filan. Ne yaptım ettim sonunda dedim ki oğlum benim kız arkadaşlarım var dedim ben bir sürü. Dedim siz ne diyorsunuz dedim ya vallahi o çok kötü bir anımdı işte bu bildiğim. Bir de birinin işini vermek istiyorum.
Ver kanka.
Şimdi buranın kurallarını. Burada bir iki üç kişinin daha işini vereceğim. Bunların hepsini çıkışta şimdi polisler hepsini toplayacak.
Tamam.
Tabii emniyet müdürlüğüne de sesleneceğim birazdan. Şimdi ben küçüktüm. Bunu bu arada arkadaşım hala bilmiyordur. Şimdi ilkokul arkadaşım. Abi neyse ben okuldaydım. Lavaboya gittim. Şimdi kilomun gerekliliğiyle o Alaturka tuvaletlerini yapamıyorum.
Ya götün sığmıyor oraya. Tamam, anladım.
Yok, eğilemiyorum.
Eğilemiyorsun.
Neyse klozet lazım. Bir de devlet okulunda da yok işte klozet. Abi mecbur ya tuttuk işte. Tutuyoruz, sınıfa gittik.
Abi neyse bu beden dersine geldi. Şimdi çocuk da benimle aynı kiloda ya Furkan. Furkan benimle aynı kiloda olduğu için ben beden dersinde üstümüzü değiştiriyoruz. Üstümüzü değiştirirken ben pantolonumu çıkarttım. Çıkartırken bütün kötülükler de çıktı o sırada.
Sıçtın mı? Ne yaptın?
Sıçtık. Oldu. Kötü, çok kötü bir şey oldu işte.
Kaç yaşındaydın kanka?
Abi 3. sınıftım. 3. 4. sınıftım herhalde. Ya 3'tüm ya 4'tüm. Ya da 3'tüm herhalde. Abi neyse ben korktum orada.
Altını sıçınca mı korktun?
Evet.
Oğlum ilk defa mı sıçıyorsun ülke yaşında?
Bir sınıftasın. Bir de okulda yani utanıyorum yani. Abi neyse sınıfta kimse yok. Allah'tan oradan kokuyu kimse almadı. Abi çok mutluyum. Abi ben ne yaptım? Arkadaşın pantolonunu giydim. Furkan'ın işini vermiştim. Bütün sınıfa geldikleri zaman hocam Furkan sıçtı. Furkan sıçtı. Bir de herkesin içinde bağırıyorum. Furkan niye sıçıyorsun? Yapma arkadaşım, dostum. Abi çok kötüydü. Çocuğu rezil etmiştim okulda ya. Buradan Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Bizim burada bir arkadaşımız var. Kaçak vodka yapıyor.
Ne yapıyor?
Kaçak vodka yapıyor.
Kaçak vodka yapıyor.
Evet. Evet arkadaş.
Kanka tadı falan güzelse bize de gönder. Ne yapalım? Alkole zam geldi.
Evet. Evet. Üçüncü de biz 3 dakika 3 dakika içtikten sonra gözleriniz kapanıyor zaten direkt. Kör oluyorsunuz. Ama arkadaşında hep panzehir var. Onu içtikten sonra gözler açılıyor.
Önce öldürüyor sonra diriltiyor.
Bilelim. Aynen. Hem ölümü tattırıyor hem de şeyini tattırıyor işte.
Kanka efsaneymiş. Verebilir miyiz arkadaşlar mikrofonu?
Tabii.